Vazgeçmek, ayrılmak.
Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videoda sizlere böyle car parking'in yanında başka oyunlar çekeceğimi söylemiştim. İşte o oyunlardan bir tanesi de bu oyun abi. Parking Master Multiplayer diye bir tane oyun. Oğlum bu arada şurada bizim ödülümüz var galiba. Şöyle açalım bakayım ne verecek. Abi burada böyle bir tane çark gibi bir şey dönüyor da ne verecek? Lan oğlum golfü kaçırdık lan. Arkadaşlar bir tane de gümüş sandık açtım. Bakayım buradan ne verecek? Uy oğlum Mercedes gitti lan şimdi, olur mu lan böyle? Abi son bir tane de altın sandığım vardı. Bakayım bundan ne verecek? Hadi oğlum lan şuradan güzel bir şey ver de mutlu ayrılalım lan şuradan. Ya ama otuz k ne abi? Neyse arkadaşlar toplamda elli altı k paramız var şu anda. Bu parayla birazdan bir araba fiyatlarına falan bakarız abi. Güzel bir şey bulursak da alırız. Ama ondan önce bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız şöyle aşağıdan bir iki yüz elli like falan atın abi. Çünkü oyunda inanılmaz derecede arabalar var. Bir de ayrıyeten böyle car parking'teki gibi araba satabiliyorsun. Hani o da baya güzel bir özellik. Abi bir de kanala abone olmayı ve açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelmeyi unutmayın lütfen. Hani bunların hepsini yaptıysanız isterseniz hadi yavaştan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunun böyle başında bize bir tane B M W veriyor. B M W'yi severim de abi bu kasasını sevmiyorum, hani bu kasası benim hoşuma gitmiyor şahsen. Ama veriyor hani, yapacak bir şey yok. Ayrıyeten şöyle garaj bölümüne girdiğiniz zaman arabanızı modifiye falan yapabiliyorsunuz. Hani bu da güzel bir şey. Hani car parking'de nasıl bir modifiye yapıyorsanız burada da aynısı, çok da değişen bir şey yok hani. Mesela arabanızın şöyle camını falan boyayabiliyorsunuz, hani bunları yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten böyle jant boyama falan her oyunda var zaten. Tabi bir de böyle car parking'teki gibi şeyler yazabiliyorsunuz abi. Şöyle göstereyim size. Hani görüyorsunuz böyle arabanıza bir şeyler falan yazabiliyorsunuz abi. Şöyle istediğiniz gibi küçültüp büyütebiliyorsunuz. Sonra ne bileyim işte burada böyle stickerlar falan var. İsterseniz takabilirsiniz. Ama ben takmayacağım çünkü başka araba alacağım. Buna modifiye yapmak istemiyorum şu anda. Oğlum bu oyunda neler var neler lan, şuna baksana. Uy, alta neon ışık takabiliyoruz lan. Jant falan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Süspansiyon özelliği zaten şu anda her oyunda var. Başka da işte şöyle plakanızı falan değiştirebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar şimdi şu araba modifiye özelliğini falan bir kenara koyalım. Çünkü ben şu anda bir tane araba almak istiyorum. Şimdi araba alma bölümü burada. Şu sağ üstte de bizim bir elli altı k paramız var. Ee, buradan abi ne alabiliyoruz şu anda? Arkadaşlar şu anda baktığımız kadarıyla en fazla şu Mazda'yı alabiliyoruz. Aa, Passat var lan oyunda, bir dakika bakacağım. Evet, Passat da bu şekildeymiş. Şöyle üstte cam tavanı falan var, güzel, severiz. Arkadaşlar ben buradan bir tane Toyota Corolla almak istiyorum. Çünkü bayağı hoşuma gidiyor bu kasası. Aynen, ben şu anda bu arabayı satın almak istiyorum abi. Arkadaşlar ama aynı zamanda burada böyle bir tane Seat Leon var. Hani bunu da almak istiyorum ben. Bu iki tane arabanın arasında sıkışıp kaldım. Hani ne alsam diye düşünüyorum şu anda. Ama ben galiba Leon alacağım ya. Çünkü Leon bayağı güzel duruyor. Abi hatta şöyle satın alalım gitsin ya. Aynen, satın al şöyle. Evet arkadaşlar Leon'umuz gördüğünüz gibi garajımıza geldi. Şimdi ben şununla bir oyuna girmek istiyorum ya. Dursana şöyle bir girelim oyuna. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Leon'la oyuna giriş yaptım. Abi şunun şöyle bir dışına falan bakalım ya. Şöyle farlarını falan açalım arabamızın bir. Uy yalnız abi araba on numara ha.
Dursana şunu şöyle bir de içine bakayım ben bir dakika. Arabanın içi de bu şekilde güzel. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir tane yokuş var böyle bayağı dik. Bir de yokuş böyle bayağı bir uzun. Gidelim bir orada yokuş aşağı araba en fazla ne kadar basıyormuş bakalım da arabayı çarptım lan. Arkadaşlar bu arada oyunun haritası bayağı bayağı büyük. Ben oyunu şu anda manuel şekilde oynuyorum ama siz isterseniz otomatikte oynayabilirsiniz. Oğlum bu arada o şey neredeydi lan o yokuş? Arkadaşlar bir de oyunun haritası bayağı bayağı büyük. Şöyle şehirler falan var oyunda. Ama bizim gideceğimiz yer şurası abi. Ayrıyeten bir de oyunda gece gündüz döngüsü var. Aa yanlışlıkla arabadan indim lan bir dakika. Uy arabanın dörtlüsü falan aşırı güzel duruyor ha. Bakınsanıza şöyle ön farlara falan. Abi şöyle yanlanmaz mı şurada ya? Arkadaşlar şu anda otobana çıktım. Bayağı bir basıyorum arabaya. Hatta şu anda yüz seksen falan dedi de yokuşa geldik ya. Arkadaşlar her yokuşun bir inişi vardır. Bakayım burada ne diyecek? Uy yüz doksan altı hadi. yüz doksan yedi yaptı. Hadi be oğlum iki yüz yap hadi. Evet arkadaşlar iki yüz yaptı. Oyun bayağı bir kasıyor şu anda. Neden anlamadım. Oğlum bayağı hızlı gidiyor lan araba. Bir dakika ne oluyor ne oluyor? Abi arabayı çarptım, arabanın şurası falan yamuldu lan. Oyunda bir de böyle hasar mekaniği falan mı varmış? Abi baksana baya baya böyle ezildi çizildi falan bir şeyler oldu lan olaya. İnşallah böyle yaptırmaya falan para almıyorlardır. Çünkü şu anda paramız yok, yaptıramayız arabayı. Ama araba baya hızlı gidiyor ya, böyle iki yüzü falan gördük ya, baya güzel oldu. Arkadaşlar şimdi oyunda birazcık para kazanmamız gerekiyor. Bu yüzden de oyunun bize verdiği görevleri yapacağız. Oğlum ben yine kaza yaptım bu arada ya. Ama bu sefer arabanın bir yeri kırılmamış. Sadece şu yandaki önceki şeyler duruyor. Onun haricinde bir şey yok hani arabada. Neyse işte dediğim gibi bizim para kazanmamız lazım. Bu yüzden de oyunun bize verdiği görevleri yapacağız. Şimdi şuradan bir yerden bizim bir görev bulmamız lazım abi. Nerede o görev? Abi iki yüz seksen diyor. Bizim arabamız iki yüz zor görüyor. Oradan nasıl geçelim biz öyle ya? Oy oğlum taklalarla falan yaşıyoruz. Dur bakayım arabaya ne olacak? E buna yine bir şey olmadı ya. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arabanın şu tarafı bayağı bir çizik falan oldu. Bir de arabanın şu tarafı falan çizik oldu abi. Ama hani o kadar taklalar falan açtık, arabaya bir şey olmadı. Şöyle gittik ufacık bir çarptık, arabanın her tarafı çizildi ya. Arkadaşlar bu arada böyle arabadan inip yürüyebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar şu ileride bir tane görev var. Bakalım ne göreviymiş. Parkur göreviymiş abi. Böyle aşağıya düşmeden zorlu parkuru tamamla diyor. Ödül olarak da dört bin lira verecek ve seksen tane X P verecekmiş. O zaman ben şöyle başlatayım şu görevi ya. Evet arkadaşlar şöyle görevi yapmaya geldim. Burada böyle ufak bir parkur var. Hani kolay arkadaşlar bu ya. Birazcık daha zor parkurlar getirsinler bana. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir tane parkura geldim. Bakalım burası nasıl bir parkur. Bunlar kolay abi. Buralardan falan geçeriz. Sıkıntı yok. Evet abi bu parkurda böylelikle bitmiş oldu. Bu arada şunu fark ettim. Her böyle parkur bittiğinde para çoğalıyor. Ama yalnız şöyle bir şey var da görevler baya kolay diyecektim. Aşağı uçuyordum lan. Arkadaşlar benim oyun bir tık kastığı için arabayı kontrol etmesi bayağı zor. Burada kaldım bu arada galiba ya. Dur bakayım şöyle. Arkadaşlar bu arada araba orada kaldı. Oyunu baştan başlatmak zorunda kaldım. Daha doğrusu parkuru baştan yapmak zorunda kaldım. Şimdi benim bilgisayar böyle biraz... Oha abi ben hep burada kalacaksam ya.
Şimdi benim oyun birazcık kastığı için böyle döndürmesi falan bayağı zor abi. Ama sizin oyununuz kasmıyorsa sorun olmaz herhalde. Abi burası var ya bir tık zor ha. Dur bakayım şöyle ortalayalım arabayı. Tamam, bu görev bitti abi. Oğlum bu arada görevler gittikçe zorlaşıyor lan, bu ne? Arabada yokuşta bayılıyor, çıkmıyor ki. Ya ciddiyim, şu anda gaza basıyorum ama araba yokuşu çıkmıyor ha. Bak bak araba burada kaldı bak. Abi arabanın altı böyle yere o kadar yakın ki hani araba böyle altı değiyor, gitmiyor. Ya ama yeter ya, vallahi sıkıldım ben, yeter ya. Oğlum bu sefer yapacağım lan. Arkadaşlar sonunda şuradaki yokuşları bayağı bir zorluklarla geçtim. Sıra burada abi, buraya da geçelim şöyle. Aynen şurada bir tane daha köprü var, oraya da geçelim. Oğlum buradan şuradan mı ineceğiz? İneriz abi, sorun yok. Ya abi arabanın altı yine değdi, burada kaldı ya. Dur lan dur, gidiyor, tamam dur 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 dur. Allah'ım sana şükürler olsun, vallahi geçtim ha. Arkadaşlar bu arabayla daha fazla parkur görevi yapmak istemiyorum. Araba hem yokuşları çıkmıyor hem de altı böyle alçak olduğu için bir yerlere takılıyor. O da hani benim için böyle birazcık sıkıntı oluyor. Bakayım burada bir tane drift görevi var. Gir bakayım şöyle. Arkadaşlar şimdi de şöyle bir drift görevine girdim. Bakayım burada ne yapacağım. Abi şu an arabayı düz süremiyorum bu arada ha. Uy şu driftlere falan bak lan, bak bak bak. Dur dur alışacağım dur. Şuradan şöyle güzel bir dönüş yapsam var ya ne güzel olur ha. Uy şu dönüşe falan bak be. Ay yedi altı beş. Hayır hayır hayır. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Abi benim babam da mı driftçiydi ya? Arkadaşlar şimdi ben böyle bronz sandık açtım. Bana böyle bir araba verdi. Uy şu arabaya bak lan. Abi var ya tam drift arabası ha tam. Evet arkadaşlar arabayı denemek için şöyle oyuna giriş yaptım. Arkadaşlar bu arada online'a girdim. Abi ama araba çok güzelmiş ya. Şöyle dörtlülerini falan açalım bir. Arabanın iç kısmı da bu şekilde. Ben şimdi bir hız testi yapmak istiyorum abi bu arabayı. Yokuşun en başına çıkacağım. Sonra aşağı doğru giderken bakalım araba en fazla ne kadar yapacak. Oğlum oyunda cami bile var lan. Arkadaşlar bu arada bu oynadığımız oyun şu anda Türk yapımı bir oyun. Evet yokuşa da geldik. Şimdi şöyle bir gaza basalım bakalım. Evet şu anda arabamız yüz dedi bile de oyun kastı. Bir dakika. Abi oyun bayağı kasıyor lan. Arkadaşlar bu arada araba en fazla yüz doksan falan yapıyor. Hani yüz doksanı geçmiyor. Hayır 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 denize düşme dur. Oğlum oyunda araba satma falan da varmış lan. Neyse arkadaşlar ben şimdi bununla bir drift yapacağım. Bak bak mesela şuradan birisi geliyor. Onun arabası da Mercedes galiba. Neyse şimdi şuradan şöyle bir drift modunu açalım bakalım. Evet şöyle yanlamaya başlayalım ya. Abi var ya bu arada bayağı iyi yanlıyorum ha. Hayır hayır direğe çarpma ya. Araba kırıldı hemen baksana. Oğlum arabayı kırdık hemen ya. Oğlum şu Mercedes'li nasıl gidiyor lan öyle, bir dakika dursana. Ama arkadaşlar o da arabasını çarpmış. Şurası falan bayağı bir çizilmiş. Bak şu anda gaza basıyorum ama araba hani çıkmıyor yokuşu. Bayağı bayılıyor yokuşta. Abi acaba arabamızı satsak bu arkadaş alır mı lan, bir dakika dursana. Evet gördüğünüz gibi arabamı şöyle bir üç yüz elli K'ya satlığa koydum. Ama ben arabamı satlığa koyunca millet yanımdan gitti. Niye anlamadım. Ben de şöyle çıkarayım sattıktan. Abi gaza basıyorum araba gitmiyor. Bu nasıl araba böyle ya? Sonunda araba gitmeye başladı. Ben şöyle ufaktan bir drift yapacağım yine şurada. Şöyle bir dön abi. Abi şu yanlamaya falan bakın ya. Evet şimdi şuradan şöyle bir dön abi. Dönemedik ama sonuçta yeniyiz değil mi? İlla ki alışacağız. Ama şuradan şöyle güzel bir dönüş yapmak istiyorum ben ya. Dur bakayım. Abi arabayı şu anda düz süremiyorum ki, nasıl döneyim? Ama şuradan şöyle bir dönüş yapmaya çalışacağım. Dur bakayım şöyle bir.
Abi yok, imkansız gibi bir şey, bayağı zor yanlamak ya. Düz yolda böyle zikzaklar falan çizebiliyorum da köşe başlarında dönemiyorum. Ama son bir kez daha deneyecektim de yapamadım. Arabayı daha çok kırdım şöyle. Ya şu hasar alma mekaniğini kapatamıyor muyuz ya? Şu anda dağlardan falan gidiyorum da. Evet arkadaşlar, arabanın önünü falan da çarptım böyle. Ama çıtır hasarlı arkadaşlar, bir şey olmaz hani, anlatabiliyor muyum? Aa arkadaşlar, yanımıza şöyle bir tane Honda geldi. Oğlum benim arabama niye çarpıyorsun lan? Abi arkadaşım oldu, şu anda beraber turluyoruz. Ama sanki onun arabası benimkinden birazcık hızlı ya. Yetişemiyorum şu anda ona. Oğlum az önce geziyorduk, şimdi yarış yapıyoruz, ne oluyor lan? Ama bayağı bir yaklaştım, geçeceğim, dur. Dur abi geçeceğim, az kaldı, dur. Ya ben kaza yaptım ama saymam ki ya. Uy oğlum, arabaya ne olmuş lan öyle? Abi araba az önce çıtır hasarlıydı, şimdi pert kayıtlı. Benim şu anda acilen bir şey bulmam lazım ya. Tamirhane falan varsa onu bulmam lazım. Tabi oyunda tamirhane var mı onu bile bilmiyorum da. Yine de bakacağız, dur bakayım bir. Benzinlikte falan var mı acaba ya? Oğlum oyunda elektrikli arabam var lan. Arkadaşlar bize acilen bir tane tamirhane lazım. Çünkü böyle olmaz hani, arabaları sürekli çarpıyoruz, böyle yaptırmıyoruz. Onun için bize bir tane tamirhane şart şu anda. Aha oyun kastı. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Hani böyle kırık bir arabayla videoya veda etmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Ama bir dahaki bölümde bu araba nasıl yapılıyor onu bulacağım, hani merak etmeyin. Bir dahaki bölüm demişken bundan bir sonraki videoda car parking gelecek. Hani dediğim gibi böyle bir gün başka oyun, bir gün car parking, böyle böyle gideceğiz. Arkadaşlar bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız sizlerden şöyle bir iki yüz elli like istiyorum. Ve kanala abone olmayı, bir de açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.